Onun su içinde hareketini kolaylaştıran bir yüzme kesesi olacaktır. Hoş geldin. Bayağıdır seni görmüyorlardı, değil mi? Hadi Carlos'cum. Tanıştırayım Carlos. Gel. Bak anneciğim bak. Bak. Bak seni görsünler çocuğum. Çünkü sen çok gelmiyorsun. O yüzden seni tanıştırayım dedim. Diğerini tanıyorlar artık. Devam ediyorum.
A few moments later.
Miktarda artış gösteriyor. Ay yok artık. Geldi bir rahat mı orası? Rahat, evet. Carlos'cum aşağı. Odadan atıp geliyorum. Carlos atıldı ve kapının önünde Koza da bekliyor. Yani köpek. O da hani istese o da, da o da gelecek. Bir tanışacak sizle. O da orada bekliyor. Şimdi dönüyorum soruya. Herkese yeniden merhaba. Bu videoda T Y T Fullnet kampının denemelerine devam ediyoruz ve bu altıncı deneme. Yani son deneme. Bundan sonra artık A Y T denemelerine geçeceğiz. Ancak şunu da hatırlatmak istiyorum ki açıklamaya koyacağım. Daha önce yani bu sene içinde yine M S Ü için hazırlamış olduğum beş tane deneme vardı. Onları T Y T amacıyla da izleyebilirsiniz. Çünkü T Y T ve M S Ü'nün içeriği birebir aynı. Soru şekli, soru tarzı, her şeyi aynıdır. O yüzden onlara da bakabilirsiniz. Bu şekilde ekstra beş yeni denemeniz daha olabiliyor. Şimdi o halde hemen ne yapalım? Son deneme, full net T Y T denemelerinin sonuncusuna başlayalım. Bu arada bu denemeyi de selin hoca nokta com internet sitesinden indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Birinci soru. Proteinlerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi proteinler enzim ve hormon yapısına evet katılır ve bu şekilde onlara düzenleyici deriz. Bu doğrudur. Polimer moleküllerdir. Doğrudur bu. Ne demektir polimer? Benzer yapı birimlerinin böyle arka arkaya dizilmesiyle oluşan büyük moleküllere polimer diyoruz. Proteinler polimerdir. Peki başka kimler polimerdir? Mesela nişasta polimerdir, glikojen polimerdir. Yani polisakkaritler polimerdir. Kim polimer değildir? Lipidlerin hiçbir çeşidi polimer değildir. Bir şeyin polimeri olmaması büyük bir molekül olmadığı anlamına gelmez. Molekül gene büyük olabilir ama benzer yapı birimleri arka arkaya dizilmediği için polimer kelimesini kullanamayız. Örneğin trigliseritlerde üç yağ asidi bir gliserol var. Bunlar böyle şu şekilde birleşirler. Dolayısıyla bu bir polimerlik olmayacaktır ama tabii ki gene de büyük bir molekül olacak. C. Çeşitlenmesinde yapı birimlerinin bağlanma biçimi etkilidir. Kimdir bunların yapı birimi? Amino asit ve amino asitler arasında peptit bağı oluşturulur. O zaman Tüm amino asitler birbirine aynı şekilde bağlanır. Yani farklı bir bağlanma biçimi diye bir şey yok. O halde cevabımız C olmuş oldu. Yanlış olan bu. Ama devam ediyorum. Çevresel şartların değişikliğine yapısı bozulabilir. Evet, her çevresel şart değil ama sonuç olarak çevresel şartlar bir protein yapısını bozabilir. Örneğin yüksek pH, düşük pH, yüksek sıcaklık gibi. Bunlar protein yapısını bozan faktörler olacak. Yani denatürasyon. D N A'daki nükleotit dizilimlerine uygun olarak sentezlenir. Evet, bu da doğrudur. Çünkü proteinler genetik madde üzerinden kopya alınarak ribozomda üretilirler ve bu ribozomlar da öyle kafasına göre değil, D N A'daki nükleotit dizilimlerine göre üretim yapar. O zaman bu da doğru olmuş oldu. Geldim ikinci soruya. Balıklar sınıfında bulunan bir canlı türünde aşağıdaki yapılardan hangisine rastlanmaz? Kıkırdak yapılı iç iskelete rastlarız. Eğer bu balık kıkırdaklı bir balıksa o halde iç iskeletinde bir kıkırdak göreceğim. Yüzme kesesi. Eğer bu balık bir kemikli balıksa o zaman balığın su içinde daha rahat hareket etmesini sağlayan yüzme kesesine sahip olacaktır. Solungaç zaten balıkların solunum organıdır. Dolayısıyla bulunacaktır. Böbrek de bulunacaktır çünkü böbrek tüm omurgalılarda bulunan bir boşaltım organıdır. Ama alveol sadece memelilerin akciğer yapısında bulunur. Yani bir balıkta alveol göremiyoruz ve cevabımız da D olmuş oldu. Geldik üçüncü soruya. Buna göre ekosistemdeki besin zincirinin bozulması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir tarım bölgesinde uzun yıllar boyunca kuşlar çekirge popülasyonu dengede tutmuştur. Ancak tarımda yoğun pestisit kullanımı sonucu kuşların beslendiği böcek türlerinde ve yumurtalarında azalma olmuştur. Bu durum kuş popülasyonunun düşmesine neden olmuş, kuşların azalmasıyla birlikte çekirge sayısı da hızla artmıştır. Bu durum tarım ürünlerinde büyük zararlara yol açmıştır. Aynı zamanda bazı otçul memelilerin ise göç etmesine neden olmuştur. Şimdi hangisi yanlış? A. Kuşların azalması çekirgelerin kontrolsüz artmasına neden olmuş. Evet, bakın diyor burada kuşların azalmasıyla çekirge sayısı artmış diyor. Evet, bu doğru çünkü çekirgenin avcısı olan kuş ortamda azalınca ne oldu? Av sayısı bir anda patladı. İklim değişikliği kuş popülasyonu olumsuz etkilemiştir. Şimdi bu olabilecek bir şey. Yani iklim değiştiği zaman evet bir besin zincirdeki canlı bundan olumsuz etkilenebilir. Ama buradaki besin zinciri, ekosistemdeki besin zincirinin bozulmasını gösteren bu zincire baktığımız zaman buradaki kuş popülasyonunun azalmasının sebebinin pestisit olduğunu görüyoruz. Yani pestisitler nedeniyle. Çünkü tarımda yoğun pestisit kullanımı sonucunda kuşların beslendiği böcek türlerinde ve yumurtalarında azalma olmuş. Bu azaldığı için hemen başka böceklerle besleniyormuş. Çünkü onlar azaldığı için kuşlar azalıyor. Kuşlar azalınca bu kez çekirgeler bir anda Patlıyor. Dolayısıyla bu iklim değişikliğinden değil, pestisit kullanımından kaynaklanıyor. Tarımda kimyasal kullanımı. O halde yanlış olan B. Ama devam ediyorum. Çekirgenin kontrolsüz artışı tarım ürünlerine zarar vermiştir. E kuşlar azalınca çekirgeler çok fazla oldu yenmediği için ve bu da çok fazla, yani çekirgenin çok fazla ot yemesine yol açtı. Tarım ürünüyle beslenmeye başladılar. Bu da ne yaptı? Tarım ürünlerine zarar verdi. D. Pestisit kullanımı zincirdeki diğer canlıların dokularında biriken biyolojik birikimi arttırmıştır. Şimdi pestisit bir kimyasal madde ve bir zehir yani. Dolayısıyla besin zincirinde zehir miktarı ne yapar? Besin zinciri ilerledikçe artış gösterir. Dolayısıyla en üst trofik düzeyde bulunan canlıdaki kimyasal madde miktarı diğerlerinden çok daha ne olacaktır? Fazla olacaktır. O halde kullanılan pestisit zincirdeki diğer canlıların bünyesinde de ne yapacak? Bulunacaktır. O halde bu da doğru. E. Otçul memelerin göç etmesinin temel sebebi aşırı ot tüketiminin artmasıyla besin bulamamalarıdır. Evet, çekirgeler o kadar arttı ki bu çekirgeler otlarla besleniyor ve bu küçük memelilere ot kalmıyor. Çünkü rekabette bunlar besin yoluyla rekabet halindeler. İkisi de aynı besinle besleniyor ve rekabette demek ki çekirgeler baskın geldiği için buna yemek kalmadı. Bunlar da ne yaptılar? O ekosistemden göçmek zorunda kaldılar. Geldim dörde. Hipertonik çözelti içerisine konulan bir bitki hücresi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakın, hipertonik bir çözelti içerisine bir bitki hücresi koyuyorum. Bu normal bir bitki hücresini koydum. Burası hipertonik olduğu için nedir bu aslında? Madde yoğunluğu yüksek bir çözeltidir. Yani hücrenin su miktarı buradaki hipertonik çözeltiye göre çok daha yüksek. Hücrenin madde çözünürlüğü hipertonik çözeltiye göre çok daha düşük. Hipertonik bir çözelti içerisine konulan bir hücre su kaybetmeye başlar ve su kaybederek büzülür. Bu nedenle biz bu olaya plazmoliz adını veririz. Bu olayda su kaybederek bir büzülme söz konusu olduğu için bir süre sonra bu şuna döner. Şöyle birazcık daha ortada kaldı. Aslında şunu birazcık şey çizmişim. Bunu biraz daha şişkin çizeyim. Daha belirgin olsun. Ne yaptı? İyice böyle içeride küçüldü. Bu durum zarla çeper arasındaki boşluğu arttırdı. İçerideki madde yoğunluğu arttığı için ozmotik basınç arttı ve sitoplazma içindeki suyun bir kısmı ozmozla çözeltiye geçti. Ama koful hacmi artmadı. Tam tersi koful hacmi azaldı. Çünkü koful da su kaybetti. O yüzden cevabım A olmuş oldu. Geldim beşe. Patates bitkisinin yumru gövdesinin toprağa ekilmesiyle yeni patates bitkileri elde edilmiştir. Buna göre aynı bitkinin tohumlarının ekilerek patates bitkileri elde edilmesi durumuyla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi şuradaki örneğimiz vejetatif üremeyken şuradaki örneğimiz Eşeyli üreme. Aslında burada şunu soruyor soru bana. Eşeyli üremenin vejetatif üremeye avantajını soruyor. Daha kısa sürede daha fazla ürün elde edilme bu vejetatif üremenin avantajıdır. Tam tersi eşeyli de daha yavaş işler süreç. O yüzden bu gitti. iki. Değişen çevre şartlarına dayanıklı bitkiler üretilir. Evet, eşeyli üremede çeşitlilik olduğu için daha dayanıklı bireyler elde edilir. O yüzden iki doğru olacak. Genetik özelliklerin değişmeden aktarılması vejetatifin özelliğidir. Eşeyli de değişir. O yüzden üçte gitti ve cevabım bu durumda B olmuş oldu. Mesela bu soru vejetatifin avantajı şeklinde tam tersi sorulsaydı o zaman bir ve üç dememiz gerekiyor. Geldim altıncı soruya. Buna göre soru işaretli bireyin orak hücreli anemi hastası bir kız çocuğu olma olasılığı nedir? Soy ağacında bir ailedeki orak hücreli anemi hastası bireyler taralı olarak verilmiş. O zaman hemen otozomal çekiniktir diye de zaten yazıyor. Taralılara küçük a küçük a diyoruz. Taralı olmayanları büyük A boşluk olarak yerleştiriyoruz. Şimdi burada şu annenin soru işaretlinin annesine baktığım zaman onun bir tane bilmediğim bir geni var. Bu nereden gelmeli? Babadan. Çünkü babada iki tane küçük A var. Demek ki bunlardan birini buna göndermiş. Dolayısıyla burada bir küçük A olmuştur. Yani soru işareti bireyin annesi orak hücreli anemi hastalığı bakımından bir taşıyıcıdır. Geldim şuna. Babanın da babasında küçük A var. O zaman o da ne yapmıştır? Küçük A'yı bundan almıştır. Yani soru işaretli bireyin anne ve babasının her ikisi de taşıyıcıdır. O zaman buradan bir çaprazlama yapalım. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Buradaki çocuğun orak hücreli anemi hasta olma olasılığı şurada. Yani bir bölü dört. Bir de bu soru bana neyi soruyor? Bir de bu kız olsun diyor. O zaman bir de bunu bir bölü iki ile çarpacağım ve cevabım bir. Evet arkadaşlar, Fullnet kampının son T Y T denemesini de hep beraber tamamlamış olduk. Hem bu deneme hem de tüm kamp denemelerini başarıyla çözmüş ve beğenmişsinizdir. Şimdiden sınava girecek olan herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki herhangi bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.